Sevgili arkadaşlarım, boşluklara uygun sözcüklerle doldurunuz diyor ilk etkinliğimizde. Felsefe bilimle ortak olarak akıl ve mantık ilkelerini kullanarak bilgi üretmeye çalışıyor. Bilim olayları neden sonuç ilişkisi içinde açıklar. Bütün olaylar bir neden sonuç ilişkisinde varlığa gelir. Felsefe bunların temellerini sorgular. İnsanın iç dünyasını, manevi dünyasını estetik bir biçimde yansıtır sanat, yani soyutu somutlaştırır. Felsefe sanatın ne olduğunu tartışır. Kutsal metinlere dayanarak insanın varoluşunu açıklayan dindir. Felsefe ise dinin inançlarını, söylemlerini akıl süzgecinden geçirerek inceler. Bilimden farklı olarak kesin sonuçlara ulaşmayı değil sürekli sorgulamaya amaçlar felsefe. Sanat ve felsefe ortak olarak insanın duygu ve düşüncelerini anlamlandırmasına yardımcı olur. Hem bilim hem sanat ikisi de yaratıcı düşünce gerektirir. Ancak bilim olgulara, sanat estetiğe dayanır. Felsefenin temel sorularından biri de doğru bir bilginin kaynağında ne vardır? Bilgi nasıl elde edildiği sorusudur. Din ve felsefe insanın varoluşu ve ahlak üzerine farklı yaklaşımlar geliştirir. Bilimsel bilgi deney ve gözlem yoluyla elde edilirken felsefi bilgi daha çok akla dayalıdır arkadaşlar. Gerçekliği neden sonuç ilişkisi içinde açıklayan disiplin neydi? Bilimdi tabii ki. İnsanın duygu ve hayal gücünü estetik bir biçimde dışa vurduğu alan sanattır arkadaşlar. İnanç ve kutsal değerler temelinde insanın varoluşunu, evreni anlamlandırmaya çalışan alan dindir. Çünkü kutsaldan bahsediyor. Dörde bakalım. Genel geçer bilgiye ulaşmak için gözlem ve deney yapar. Akıl yürütme yöntemlerini kullanan disiplindir. Sevgili öğrenci arkadaşlarım, bu da felsefe bilim ilişkisiyle alakalı. Çünkü felsefe akıl yürütme yöntemlerini kullanır, bilim de genel geçer bilgilere ulaşmak ister. Gerçekliği ve insanın duygu, hayal gücü ve estetikle yorumlayan alanla bağlantılıdır diyor. Beşe baktığımız zaman bu da felsefe sanat ilişkisidir. Yani sanat felsefesi. İnanç temelli açıklamaları sorgular ve akıl yoluyla alternatif, farklı düşünceler geliştirir. Değerli arkadaşlar, İnanç temelli dediği için burada din felsefesine, felsefe ve din ilişkisine atıfta bulunulmuş. Olguların nesnel ve sistematik olarak incelenmesini hedefleyen tabii ki bilimin amacıdır. Buraya 7 geldi arkadaşlar.
Gelelim 8'e, estetik değerler yaratmak ve duygusal ifadeleri dile getirmek amacı taşır. Bu da sanatın amacıdır. 8 oldu. Ahlaki ve metafiziksel sorulara cevap vererek insanın manevi yönüne hitap eden dindir. Dinin amacı. Varlık, bilgi ve değer konularında sorgulayıcı ve eleştirel düşünmeyi amaçlayan ise tabii ki felsefenin amacıdır. Ama sadece varlık, bilgi, değer değil, sanat, siyaset, ahlak, bilim gibi konular üzerine de felsefe sorgulayıcıdır.